Hayırlı akşamlar. Aynı göçmenler gibi geziyorum çantalarla. Oy. Oy. Çantamın sapı da koptu. Bulgurunam tarhana, fakirlik bizden yana. Ne yapak? Ne la?
Sesin az geliyor.
E sana az geliyor.
Öyle mi?
Ay. Bu iyi oluyor sırtımda. İyi, eşit değil mi? Terazi aynı.
Ben anlamam teraziden.
Ana ayakkabıları mahvetti ayağımı. Rahat etme, çorapsız giydim ya. Ay. Şimdi bunlardan kurtulacağım. Gittim kendime alışveriş yaptım biraz.
Çöpe mi atıyor?
Aa, at anasını satayım.
Ee?
Yok la atma.
<laughs>
Ah. Abime kilot aldım. Sarı giyiyorsun değil mi? Pembe mi alsaydım la?
Yok, kırmızı.
Bu ismi Celal ama aslında Cemile yani bu.
Nereden bildin?
Yengem diyor. <laughs> Şimdi kahkaha atıyor derler ha. He. Ne yapak? Kahkahasız olmuyor. Ağlayak mı? 24 saat. Zaten içimiz ağlıyor. Gözler de gülüyor gibi görünsün. Ay ayaklarım dondu, çorap aldım. Oh.
Nasıl?
Ay. Ay. Kıskandıysan sen giy ya bunu.
Ya. Ya.
Ana ayaklarım nasıl? Vallahi bir üşüdüm, bir üşüdüm, bir üşüdüm ki.
Ben de dedim kızım sen ne geberirsin?
Ay.
Ama kış mı kadar?
Senin dedim derdin nedir?
Vallahi üşüdüm yavrum, ne yapayım?
Allah Allah.
Benden ne istiyorsun dedim.
İnan ki.
Sen yalan
İç organları değiştirdim, zannetmeyin aynı şeyle duruyor diye. Vallahi teke gibi kokuyor insan.
alayım getirirler dedim. Mete'nin derdi nedir bizimle dedim.
Oy ana ne has oldu hele.
Mete dersin ki dayımın evine bakın dedim. Şuraya dedim 80 yaşında.
<laughs> Altı aynen, üstü aynen.
Oh. He. Ne yapayım? Terlik de aldım ayağıma.
Boşa bir gitme de.
Niye?
Ayaklarını biraz
He. Var ya. Ha, oh be. Bak ondan büyük aldım.
E ben ne bileyim sen böyle bu kadar kalın çorap giyince.
Yavrum dedim ya sana çorap giyeceğim. Oh. Oh be.
Onu şey yap.
Oh.
Şimdi tokalarını geri çevir.
Bunu mu?
He.
Tokası değil o. Kemeri.
Emniyet kemeri.
He.
He. Üşüme yapmaz ayağında. Bir de akıllıyım ben geçinirsin benim yanımda.
Yok be, ben ne zaman akıllıyım dedi. Nerede o bende? Heh.
Vallahi omuzuma da battaniye aldım.
Benim
Omuzuma atayım da arada oraya da oturayım yol kenarına. Zaten Allah rızası için dedim mi herkes duygusal burada. Herkesin hastası var. Geri çevirmiyor. Ben bile çevirmiyorum.
topla kafayı mı geliyor?
Vallahi aha. Oh be. Anam ne güzel oldular.
Yanlış mı? Pis kokan.
Ay.
Bana verirse ver de.
Tamam ya bekle az dur.
Bunu
Bunu alacağım üstüme. Bunu da alacağım. Ay.
Poşetten çıkarma bunu. Bunun için olur mu?
Alacağım. Oo, bunlar benim değildi ki. Ben iki tane almıştım.
Ben ne bileyim, burada 4 kilo var, 4 kilo benim.
Aa. Yeni aldım vallahi, giy, giy al.
Sen zaten yiyorsun onları ya.
Bunlar ha senin.
He.
Tamam. Dur. İsteyince senden getirirsin. Değil mi aşkım?
Acı o. İyi yavrum. Sen bu dışarıdayız. He. Sen bu dışarıdayız. Bir abla var. Ona göre işte. Ondan sonra şimdi abla çayırlarda oturuyor. Semoş var yanında. Oo. He. Ya. Çıkacağım da şimdi. He. Siz neredesiniz? He. Yarın. He. Gel şey yapalım.
Bunlar yanımda olsun ya.
He.
Peçetem var.
Aşkım var mı? He. Kim? Kim? Mehmet mi? Ne alakası varmış? Allah Allah.
Niye olur muymuş ya?
Hadi al git sen.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Ben gidiyorum.
Hadi bunu da al.
Tamam hadi bay bay.
Bunu da al.
Onu nereye götüreceğim ben?
Götür dolaba bırak işte. Senden isteyince getirirsin geri.
Ben daha geri gelemem.
Ben anlamam abi.
Ben de anlamam.
Hadi. Oh. Ay. Ay, şu an güneş geldi. Sabah yağmur yağıyordu. Ama üşüdüm yani gerçekten. Bir şey olmaz, böyle gezeyim. İster çirkin görünsün, ister berbat görünsün. Hiç umurumda değil. Nasıl göründü? Ay. Sabah canlı yaptım, söyledim biraz. Emme bir daha aktarayım bilgileri. Yani iyi demek isterdim ama iyi değil gerçekten. İşte Tekirdağ'a götürecektik. Bizim köyün doktoru var, tamam mı? Ondan sonra dün o aradı. Abime şey dedi. İşte Fatsa'ya getirin, yakınları görsün falan diye. İşte ben dedi oda falan ayarlarım hastanede falan dedi. Fatsa küçük bir yer. Ondan sonra abim de hemen böyle koşar, tamam hocam falan fıstık öyle böyle. Sonra kapattı ya, abi dedim sen iyi misin? Hatta dinlemedi beni, gitti konuşmaya işte ambulans ayarlayın rica edin falan fıstık böyle. Bayağı bir akıl verdi. Sonra abim geldi ya, dedim abi sen iyi misin dedim. Sen Fatsa'da ne yapacaksın dedim. Onun en yakınları yanında dedim, yakınında dedim. Bak kimse yok dedim. Fatsa'da kim gelecek onun yanına dedim. Ondan sonra orası küçük dedim yani sen dedim yanlış yapıyorsun abi falan. Sonra işte detaylı detaylı anlattım.
Dedi ki doğru söylüyorsun kardeşim dedi. Sonra çok değerli bir arkadaşımla irtibata geçtik. Canım benim, öpüyorum seni buradan gerçekten. Dün çok onure oldum. Çok mutlu ettin beni. Allah razı olsun. Kardeşi burada Sağlık Bakanıymış. Onu geldi bizimle ilgilendi. Çok teşekkür ediyorum gerçekten hepinize. Şey rica ettik işte, yani oraya Tekirdağ'a sevk falan. Ama işte Sunay ağır olduğu için birkaç gün daha bekleyelim dediler. Ondan sonra bu şekil. Yani havayla karayla götürecektik, hava yolu karayolu. Hangisi uygunsa. Ama işte riskli olduğu için belki ilaçlar iyi gelip hani daha iyi olur belki. İşte çıkmayan candan ümit kesilmez ya. Bu şekil. Ya her doktor aynısını söylüyor. Yani durum kritik diye. Gerçekten bazı hani konuşmaları da değişiyor. Yani bazen arada boş konuşuyor. Alakasız konuşuyor. İşte abim onu oturttu. Dedi ki ya beni niye kaldırdın ki dedi. Ben size yemek hazırlıyordum falan dedi. Abim de ne yemeği hazırladın bize dedi. Bilmiyorum ki unuttum dedi. Yürümek istiyor ama yürüyemiyor. Anca işte böyle 6 aylık bebeğin basması gibi yani. Yürütürsün ya işte böyle.
Emoş Hanım.
Aşkım, canım benim.
Merhaba. <laughs> Oy. Ya her tarafa baktım, seni arıyordum her tarafta.
Hey. Sen mi yazıyorsun?
Evet.
Ay canım benim enişte.
Video mu çekiyordun kardeşim?
Merhaba. Evet.
<laughs>
Ha, öyle mi? Aa, ha.
Evet.
Ay canım benim.
Ya seni çok seviyorum.
Gel otur aşkım.
Oturalım ya.
Gel. Gel otur kardeşim benim.
Ama seni arıyordum sabahtan beri.
Ana.
Her tarafa bakıyorum.
Ay mesaj da attın değil mi?
Evet. Şeye bile gittim.
Ama bak uçak modunda şu an.
Ya.
Vallahi görme şansım hiç yok. İsmin neydi aşkım?
Demet.
Ay canım benim.
Ben sana hediye de getirdim.
Ay niye zahmet? Ya kendiniz gelin vallahi bir şey getirmeyin.
Ha, alsın ya. Şöyle sana, Pınar'a, Özlem'e.
Ay. Aa, ay.
<laughs> Artık nasıl şey yaparsan.
Ana vallahi var ya tam güzelini getirmiş.
Vallahi.
Hediyenin en güzeli geldi yemin ederim. Çünkü aşkım koktuk da burada yani yıkanmamız lazım.
Evet. <laughs> Değil mi?
<laughs> Ay çok güzel.
Artık kullanırsınız ya.
Sen mi yapıyorsun?
Kendim yaptım. Ha?
Ay.
Kendim yaptım.
Eline emeğine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Canım benim ya.
Sunay abla nasıl diyor da. Anneannem.
Kayıt yapan.
Kayıp mı?
Dedim tanıştırayım dedim.
Merhaba canım benim. İsmin ne?
<laughs>
Aa, ay çok güzel gerçekten.
Güle güle kullan. Onu da Mevlüt'te falan kullanman için.
Aa, ay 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 burada ne var?
<laughs> Kullanman için.
Harika.
<laughs>
Bunu da mı sen yaptın?
Ha, kenarlarını falan kendim yaptım.
Aa, vallahi çok güzel.
Güle güle kullan.
Ay aşkım benim ya.
Buruştu biraz şey yaparken, içine koyarken.
Olsun. Ben de buruştum, bir şey olmaz.
<laughs> Yok be, sen niye buruşuyorsun?
<laughs>
Videodan gördüğümde daha da güzelsin ya.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi.
Az önce de Cemile Hanım diye bir arkadaş geldi. O da aynısını söyledi.
<laughs>
Bu insanlar yalan mı söylüyor? Beni sinir etmeyin. <laughs>
Seni çok sevenlerin geliyor işte.
Evet, aynen. Allah razı olsun.
Yani gerçekten herkes seni çok seviyor, çok beğeniyor.
Ay evet, çok teşekkür ederim.
Ben herkese seni yani söylüyorum.
Ay canım benim.
Semoş'u takip edin diyorum Sema ablayı.
Aşkım niye Muhtargil'in evinin oraya oturdun? Buraya niye oturmadın?
<laughs> Ne bileyim hani kameradasın yanında.
Gel gel gel. Olsun. Ay çok güzel valla.
Ay yakından gördüm ya seni.
Ay canım.
<laughs>
Ay,
Biliyor musun ablam ya?
canım benim. Gel kardeşim sen de böyle dur.
Gel sen de gel.
Ben bir çay alayım geleyim aşkım.
Serkan alır. Serkan alsın gelsin.
Alır mısın?
Al da gel 3 tane.
Ama dur. Para almazsan vallahi almam.
Yo hayır olmaz öyle.
Vallahi almam.
Sema abla lütfen.
Ya lütfen.
Hayır olur mu öyle?
Ya.
Hayır hayır sen bizim misafirimizsin olur mu öyle? Gelmişsin buraya kadar.
Vallahi olmaz ya.
Serkan 3 tane çay al da gel.
Aşkım ya.
Ya olur mu öyle ne?
Olur.
Ay bir çay ya.
Olsun.
Sema abla olsun.
Olsun. Ay canım çok güzel vallahi.
Güle güle kullan.
Ha böyleymiş ya.
Aynen aynen. Hı hı.
Ben de şey dikdörtgen zannettim böyle.
<laughs> Yok yok öyle. Hı hı.
Ay. Bak. Demet'le biz çatlayın siz.
<laughs> Kıskanın.
Bak kombine bak kombine.
<laughs> Kıyafeti süper.
<laughs> Yeni oldu.
<laughs> Vallahi gerçekten.
Yeni. Bu da bu geçen gün izin alıp gelmişti.
Sürekli diyorlar.
Bugün de izin almış gelmiş. Çocuğu için. Ha.
Valla biz veriyoruz bazen şey yapıyoruz ama.
Anladım. Ben de
Ha, ben de dün verdim. Ben de verdim.
nerede oturuyorsun? Yakın mısın buraya?
Mamak'tayız, NATO yolundayız.
Ben mama biliyor musun ki?
<laughs> Ben seni götürürüm.
Allah Allah. Bana dakika söyleyeceğim. <laughs>
<laughs> Mamak NATO yolundayız.
Ha, kaç dakika?
Babam da sana çok çok selam var.
Ana, baban niye gelmedi?
Babam da işte evde bir tane engelli kardeşim var. Ona bakıyor.
Ha.
Onunla oturuyorlar. Gelin evde. Dedim sen ev falan toparlan yap. Ben de Semoş ablamı görmeye gideyim dedim.
Ha. Ay canım benim.
<laughs> Valla seni o kadar görmek istiyordum ki.
Çok sağ ol. Teşekkür. Niye bu kadar görmek istiyorum? Ben yeni mi doğdum?
<laughs> Sen özelsin. <laughs> Bizim canımızsın.
<laughs> Ay sizlerin sayesinde canım benim.
Amin.
Aşkım benim.
Sen de. Ya kendini sevdiriyorsan içiyorum.
Ha, o zaman duralım da içelim.
Aha. Aynen tamam.
Ha. Ha.
Ama sen yalancısın abi ya.
Dedim saçlarından tanıyacağım dedim. Saçlarından tanıdım.
Ay.
Arkadan baktım. Dedim tamam bu Semoş abla.
Şimdi kılık kıyafetten daha iyi tanırsın.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Dedim üstündeki şalı falan o dedim.
Battaniye omuzumda bir koca eksik bana burada.
Kesinlikle. <laughs> Aynen. Ay Semoş abla.
<laughs> Yatak yorgan komple.
Terliklerin şahane.
Ay.
Eşofmanın şahane.
Aşkım ben üşürsem gözüm hiçbir şey görmez.
<laughs> Yo olsun.
Yani nasıl olursa olsun giyinirim valla.
Ne güzel. Çok da güzel yakışıyor. Sen çuval giysen çuval yakışır sana.
Baksana. Ay teşekkür ederim.
Gerçekten. <laughs>
Teşekkür ederim. Aşkım canım benim. Canım canım. O senin güzel yürekliğin.
Sen de öyle. Senin teşekkür ederim.
Güzelsin, güzel görüyorsun. Bitti.
Sağ olasın.
Bitti. Biz tüpçülük yapacağız. Fare varmış burada da.
Senin sigarandan tüttüreceğim.
Evet, tamam.
<laughs> Ne güzel.
O da benden olsun bir zahmet.
Tamam.
Burası güneşti. Şimdi oraya taşınacağız. Heh. Hı. Heh.
Serkan Sema ablanın eşyalarını alalım.
<laughs> Ay.
Al. Yürüme şalını al.
Evet. Yeni aldım onu aşkım ya.
<laughs> Vallahi nereden aldın, buradan mı?
Vallahi. Var ya burada bak. Evet, kameraman benim şöyle. Heh. Ay. Oy. Çok kalabalık bakın hastanenin önleri. Hastanenin önündekiler hepsi incir ağacı arkadaşlar. Çam olarak görebilirsiniz ama hepsi bunların incir ağacı, emin olun yani. Var ya şarkı hastane önü
Aynen. Hastanenin bahçesi çok güzel gerçekten.
incir ağacı diye. Nasıl?
Sesi çok güzel.
Öyle mi? Aa, o zaman alırız moladan sonra.
İşte biraz.
Tamam.
Olur, ben söylerim sana.
Tamam Serkan sağ ol. Evet, sohbete devam. Biz
Evet Sema abla gel otur şöyle. Heh.
molamızı verdik.
Çayımızı içtik.
Ay aynen. Yer ıslakmış ha.
Değil mi? Bayağı ıslak.
Vallahi biraz cici şeylerim ıslandı.
Islak ya. Evet. Güzel çorapları.
Ya işte. Teşekkür ederim canım benim.
<laughs> Sen de canımsın.
Ay.
Havalar gerçekten artık ısınmaya başladı ama.
Ya sabah yağmur yağıyordu.
Ya.
Tabii ya vallahi.
Bizim oraya yağmadı. Ha, yağmadı bizim oraya. Hava serin.
Hava böyleydi aynı benim gibi.
<laughs> Yağmurlu bulutlu.
Merhaba.
Merhaba canım.
Ne yapıyorsun Semiha?
İyi gel, hoş geldin.
Ay hoş bulduk. Nasılsın canım?
Merhaba.
Merhaba gel.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Nerede burada? Hastan mı var burada?
Ben senin için geldim. Tanıyamadın mı?
Teşekkür ederim.
Ay aşk olsun.
Nereden tanıyayım aşkım? Siz beni tanıyorsunuz da ben sizleri...
Ay üzüldüm ama şimdi nasıl?
Aa evet, ben gördüm seni videoda Sema ablayla birlikte.
Evet.
Evet.
Bak tanıdı gördüm.
Ben gördüm.
Sen nasıl tanımıyorsun? Aşk olsun.
Şaka mı bu?
Evet vallahi gördüm seni. Evet.
Sen benim evime geldin, yemeğimi yedin, aşk olsun nasıl unutursun?
Hatta yemeğini yedim. Ha?
Özlem falan aldım ya gene.
Ay, unutmuş.
Allah, normal ama
Ya
Aa.
ya kafası yerinde değil ya.
bana şaka yapıyorlar ya. Yemem yemem.
Ha, şaka değil.
Kafası.
Yemem.
Aa.
Kız aşk olsun.
İnanmıyor.
Özlemle geldin ya.
Yok şimdi ben gittiğim insanları...
Derya getirdi.
Evinde yemek yedi bak hatırlamıyor.
Ay ama kafa yerinde değil normal yani.
Ya değil değil aynen normal.
Yok yok şimdi ben gelsem seni hatırlarım da o yüzden yani hiç boşuna
Gün kalk.
O zaman ben geri gideyim bari.
uğraşmayın. Sen akraban mı?
Yok hayır değil. Ya evine gittin yemeğini yedin sen.
Boş kaldığım zaman yapıp
Aa, kız izlemiş ya arkadaş.
Aa, ben
Ben de
İkna, nasıl ikna edeceğim ben seni?
izledim.
aşkım nerede geldim ben? Daha 2 gün oluyor. 2 gündür de buradayım.
Hatta abla çok güzel yemekler yaptı. Gerçekten ben izledim sizi.
Üzüldüm ama ya.
Ya şaka yapıyorsunuz bana ya. Yemeyin beni ya.
Aa şaka yapıyorsun. Ne inanmıyorsun ya?
Ay videoyu aç izle o zaman.
Evet.
Video çektin ya kız Allah seni.
Aşkım ben kafayı mı yedim? Tipinden bilirim.
Ay üzüldüm.
Kız tavuk neyin yapmıştın değil mi?
Hatırlamıyorsan gideyim bari. Ne yapayım?
Evet.
Yok bir arkadaş şey yaptı da yani ama sen değilsin.
Değil mi? Aa. Aa. Ay aşk olsun üzüldüm.
Sema abla üzgün ondan galiba.
Yoksa onun kardeşi misin? Biraz benziyorsun sanki.
Çok mu benziyorum iyi bak.
Evet. Aynen.
İyi bak.
Yok.
Hadi bir ismini
İyi bak, iyi bak
Hadi hadi
söyle.
tanırsın.
şaka şaka değil.
İsmini bir söyle bakayım hadi
Gel.
Şaka değil, şaka değil hadi.
hatırla.
Hadi şaka olduğunu söyleyin.
Şaka değil, gerçekten şaka değil.
Şaka değil. Ciddi ciddi.
Beni kekliyorlar ya.
Galiba hafızasını biraz böyle kurcalasa hatırlayacak da.
Ay evet.
Galiba üzgün ondan herhalde.
Bence de. Hadi biraz zorla.
Evet.
İyi bak bakalım.
Bir tokat at o zaman da kendime geleyim.
Şak şak.
Aa Ümmühan. Ana.
Bak gördün mü kendine geldi.
Tokatlamam mı lazım seni?
Kendine geldi.
Hatırlaman için tokatlayacağım.
Yok hafızayı
Canım ya.
Neyse hep beraber sizi kandırdık.
Kafa dolu.
<laughs> Şaka yaptık.
<laughs>
Kafa dolu.
Aynen.
Aynen. Ay canım ya.
Sizleri trolledik.
Nasılsın aşkım? Biz de iyiyiz. Aslında Ümmü Hanım geldi biz moladayken. Onu geri gönderdim. Dedim ki oradan gel de böyle böyle yapalım dedim.
Ay.
Şaka yapalım dedik ama.
Ondan sonra o da sağ olsun ayak uydurdular.
He, ne yapalım?
Sen de dedim destekle onu dedim. Hani tavuk yapmış
<laughs> Doğru, aynen
He, değil mi?
diye falan diye dedim.
aynen. Hatta gittim dedin evinde.
Aynen.
Yemek yedin de.
Ay, sen insan unuttun mu?
Aynen.
Allah.
Siz ne biçim insan? Benim hastam var. Siz niye gülüyorsunuz burada?
<laughs> Değil mi?
Canım sana moral vermeye geldik. Ne yapalım yani?
Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz aslında. Yani.
Değil mi?
Değil mi? Aynen.
Gülüyorum ya, güldükçe de öyle yazacaklar aklıma geliyor.
E hadi ağla da biz gözyaşımızı silelim.
Herkes istediğini aynen.
Hadi,
Aynen.
Mendil verelim de sen al.
hadi Allah ağlatmasın.
Allah ağlatmasın aynen.
Gülelim ki gülücükler gelsin
Tabii. Çünkü
Ya
inşallah.
dünden ben senin üzgün olduğunu gördüm. O kadar üzüldüm ki dedim ki gideyim biraz yanında
evet. Evet ben de.
Ay.
olalım, moral verelim.
Aynen. Moral verelim dedik.
Aynen.
Biz Ankaralı olarak Sema ablanın her zaman yanındayız. Merak etmeyin Semaş ablayı.
Ay canım benim. Bana
Konumuz falan.
Bize emanet.
diyor ki sen diyor başkanlığa adayını koy diye.
<laughs> Evet.
Söylesene onlara.
Valla Sema abla başkanlığa adayını koysa gerçekten kazanır İstanbul'a.
Aday olmasa da muhtar olsun.
Muhtar da olur, belediye başkanı da olur, cumhurbaşkanı da olur. Ben layık görüyorum.
Ben de dedim ki <laughs> belediyeyi ben iflas ettiririm. Gelene çünkü hayır demem.
<laughs> Sen başkan ol da iflas et.
Allah Allah Allah.
<laughs> Hiç olmaz.
Ay canım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel işlere layık gördüğünüz için gerçekten her zaman.
Biz seni her zaman güzel yerlere layık görüyoruz.
Her zaman için yanındayız.
Aynen
Allah razı Ümmü Hanım da
İnsan insana böyle günlerde lazım.
Tabii canım,
evet.
Gerçekten. Hele hastane köşelerinde
tabii aynen. Aynen. Ben
Aramış da ulaşamamış valla.
ya herkes iyi bilmiyor.
bir de bir şey söylemek istiyorum buradan.
Çok aradım. Dünden beri arıyorum valla.
Sema abla tabii ki yemek de yiyecek, gülecek de, şakalar da yapacak. Evlatları var çünkü.
Ayakta durmak zorunda.
Yani ayakta durması lazım. Onun da sorumlulukları var arkadaşlar. Buradan sizlere sevgilerimi de gönderiyorum.
Yani
Sema ablayı üzmeyin. Kötü yorumlar yapmayın. Yorumlar yapsanız da biz tınlamıyoruz yani.
kafası dolu ki beni bile hatırlayamadı karı dedi.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ya insan işte bedensel ruhen yorgun oluyor.
Mesela belki işte hani şimdi telefonda da seninle görüşmesek bir sene sonra buraya gelsem yine belki tanımayabilirim, hani zorlanabilirim belki ama yok tanırım ya. Tanırım.
İnsan Sema'yı unutmaz.
Ya pancar yediğim için zeka yükseliyor boyuna.
<laughs> Aynen aynen.
He, öyle işte.
Efendim? Ha.
Ama insan insanın yanında iyi gününde kötü gününde dost
Alo.
Evet.
dosttur yani.
Tabii ki her zaman, her zaman.
Alo.
Ama önemli olan niyet kötü günde
Sesin
Ya
dost olmak.
geliyor.
insan olmak önemli. Sonuçta yüreğinle değil, kalbinle insan olacaksın,
Evet.
Sesin geliyor.
merhametli olacaksın.
Aynen öyle.
Pek insanlarımız da var tabii ama ben gerçekten bütün Ankara seviyor Sema ablayı.
Aynen. Allah razı olsun.
Herkes hayran.
Herkesten Allah razı olsun gerçekten.
Gerçekten. Yani bol bol destek verin.
Yalnız bırakmıyor.
Gerçekten destek.
Hepsini çekim yapamadım ama Cemile diye bir arkadaş gelmişti.
Güzel ya valla. Dün gördüm mesela hani burada.
Evet.
Abla Allah razı olsun dedim.
Ya neler getirmiş gerçekten.
Bak ne güzel işte dedim. Dostluk bu yani.
Vallahi bak dışarıdan
Bu aynen.
Gerçekten.
Aynen.
ağlamasam da içimden ağlıyorum yani.
Manevi olarak
Gerçekten duygulanıyorum.
Ya kimse kimsenin içini bilemez ki zaten.
evet. Bilemez.
Ne yaşıyor?
Tabii canım.
Hani
Ailen yapmaz. Vallahi yapmaz.
onun yüzü gülüyor ama içi nasıl?
Evladın yapmaz.
Değil mi?
Bak evladın yapmaz.
Çağ. Evet.
Yapmaz.
Ha?
Vallahi hiçbir şeye
O da sesim
Geliyor.
güvenmeyecek.
duyulmasının gitti de kameranın arkasında konuşuyor.
Alo.
Öyle gerçekten.
<laughs> Benim için mahsuru yok.
<laughs>
Belki özel konuşursan diye.
Eşiyle konuşuyor.
He, çocuğu var mı?
Yok, çocuğu yok.
He.
7 sene oldu evliydi. Çok düşkünler birbirine.
He.
Markete gitse nereye gittin? Neredesin? <laughs> Merak ediyor.
He.
Mesela o şeyin iğnesinden canlı yaptığını ay dedim ya.
Aynen. Tabii. Aynen.
Ne kadar temiz kalpli, ne kadar ay ya vallahi.
Evet. Nasıl korudu annesi gibi.
Evet. İnşallah ben randevum var.
Tamam aşkım, tamam.
Tamam. Dönüşte inşallah seni burada bulursam burada ararım.
Tamam. Tamam. Okey.
Tamam, buradayım ben daha. Tamam hadi.
Tamam aşkım.
Görüşürüz abla.
Çok teşekkür ettim. Görüşürüz ama.
Görüşeceğiz. Kendine iyi bak. Seni seviyorum.
Gülüm eşin ismi ne?
Canan.
Canan'a da selam olsun burada.
<laughs> İzler de seni.
Bak çok efendi kardeşimiz, gözün arkada kalmasın.
<laughs> Aynen. <laughs>
Benim gibi kıskanç mısın?
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Sağ ol aşkım benim.
Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.
Hadi geçmiş olsun.
Tamam bir tanem. Hadi her
Sağ
Sağ olun. Hadi
şey gönlünce olsun,
olasın.
bay bay.
Teşekkür ederim.
görüşürüz.
Sağ olun.
Tamam. Biz buradayız.
Sağ olun.
Aşkım bura çok sıcak. Şuraya geçelim. Hadi. Tamam.
Zaten kapkara kararacak.
Aynen. He.
Şunları alalım mı? Dursun. Eşyalar dursun.
Oy.
Hastanenin içinden gideceğiz.
Ha tamam. Tamam canım.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz.
Tamam bir tane.
Alalım.
Sıcak yani.
Oy. Heh. Oy. Sen aç mısın aşkım?
Canım benim, ben senin karnını doyurayım hadi.
Yok ya sen benim, ben bebek miyim?
Vallahi. Yok.
Ben doyururum karnıma.
Vallahi hadi. Benim yok.
Sen aç mısın onu söyle.
Ben aç değilim de hadi.
O zaman otur.
Gene de gidelim hadi gel. Seni
Oraya.
Hadi sen açsın gel hadi.
Asla.
Vallahi ben boş geldim ya. İnsan hani böyle diyorum ya.
Gel gel gel. Yok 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 yok.
Gerçekten. Gidelim gelelim hadi.
Gel ya, yok aç değilim ben.
Yok aç değilim ben gel.
Ay. Ay ay ana.
Islak mı oralar?
Islak ya buralar vallahi.
Değil mi?
Şey gece suluyorlar ya. Ne yapsak acaba?
İstersen
Neyi? Şurada oturalım gel gel.
ıslak da.
Bu çok güzel.
Ama hava da bugün ısındı ıslandı.
Evet benim de ıslandı. Kıçım ıslandı. Şurada oturabiliriz.
Karton falan bulabilirsek değil mi?
Ya da bir kafe gibi bir yere gidelim ya.
Hadi.
Hadi. Hadi. Evet işte görüyorsunuz böyle.
Gidelim.
Çok teşekkür ediyorum. Son durumlar da böyle yani gönül isterdi ki güzel haberler vereyim ama böyle işte.
Allah'tan ümit kesilmez ama Rabbim de acı çektirmesin.
Evet. Amin.
Ölüm bile temizlik yani. Gerçekten ölüm temizlik.
Acı bunları söylemek ama gerçekten
Evet. Çünkü çeken çekiyor.
elden bir şey gelmiyor.
O acısını çekiyor, sen de yanında çekiyorsun.
Çaresiz. Heh, görüyorsun, kahroluyorsun.
Bu nasıl bir duygu?
Gözünün önünde eriyor yani resmen.
Evet. Ay ne yapalım işte. Yapacak bir şey yok.
Böyle herkese çok sonsuz teşekkürlerimi söylüyorum, iletiyorum. Sevgilerimi, saygılarımı. İyi ki varsınız hepiniz.
Hey canım benim. Sen de iyi ki varsın.
Gerçekten. Allah'a emanet olun. Dualarınızı bekliyoruz yine. Her şeyimizin başı dua.